Bu sorumuzda bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alanda atölye çalışmalarından birine katılmıştır diye üst kısımda bilgi veriliyor. Verilen bilgilere göre sizlerden bu verileri kullanarak toplam öğrenci sayısını aslında bulmanız isteniyor. Peki isterseniz bu bilgileri hep birlikte bir yorumlayalım. Dikkat ederseniz bir kere tasarım beceri atölyelerinin alanlarına göre dağılımı veriliyor. Burada da katılan öğrenci sayısı veriliyor. Nereye? Sanat alanındaki. Dolayısıyla şu iki grafik birbirine acaba neler anlatıyor, bize neler anlatıyor, nasıl bir ilişkileri var ona bir bakabilmemiz lazım. Bu tarz sorular LGS sınavına yönelik aslında beklenen soru tiplerinden bir tanesi. Sanat alanında bakın sağ taraftaki sütun grafiğini kullanarak biz acaba kaç öğrencinin olduğunu görebiliriz. Ahşap ve metale 40 öğrenci, görsel sanatlara 80 öğrenci, müzeye ise 60 öğrencinin geldiğini görüyoruz. Toplam kaç yapar? 60, 40, 100, 180. Yani 180 öğrenci, 180 kişi evet buraya geliyormuş sanatla ilgili tasarım beceri atölyelerine. Peki o zaman şöyle bir soru aslında kendimize sormamız lazım. Şu açıya 180 kişi tekabül ediyorsa 360 derecelik, yani şunun hepsine bu dairenin alanına ne kadarlık tekabül eder? İsterseniz şu açıyı bularak ilk başta bir yorum yapabiliriz. Hızlıca isterseniz geriye kalan açıların toplamını ben bir hesaplamaya çalışıyorum. 60, 30 daha 90, bir 90 da burada var, 180. 60 daha 240. Dolayısıyla şuranın toplamı bakın yani kültürden, yaşamdan, spordan ve bilimden başladık. Buranın toplamı 240 derece oldu. Hemen şu yorumu yapabiliriz. 240 derece şuradan itibaren buraysa buraya kaç derece kalır? 360'a 120 derece kalır. Dikkat edin, tam birbirinin iki katını gösteriyor. Yani şu yorumu hızlıca yapabiliriz. 180 kişinin tekabül ettiği açı 120 derece ise bakın 240 derecenin tekabül ettiği kişi sayısının da bunun iki katı olması lazım. 180'in iki katı 360 kişi yapıyor. Dolayısıyla şu iki aslında kişi sayısının toplamı ki 360 ile 180'in toplamı da ne yapacaktır? 540 yapacaktır. Bize aslında bu sorunun bilgisini verebilir. Tabi buradan şöyle de gidebilirsiniz. 120 dereceye 180 kişi geliyor. İşte 60'a kaç kişi gelir? İşte 30 dereceye kaç kişi gelir? Ama bize toplam öğrenci sayısını sorduğu için 540 bizim için aslında aranan cevap olacaktır.